Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki haftalık indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler yirmi sekiz Ekim akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Lezita markasının sosislerine bakalım. bir kilogramlık piliç sosisler. Fiyatları da yüz dokuz liradan doksan dokuz liraya indi. Ve Lezzetli markasının dana çatal sucukları. dört yüz elli gram fiyatı da iki yüz altmış beş liradan iki yüz yirmi dokuz liraya indi. Hemen şöyle üst rafta da yine Lezzetli markasının dana baton sucukları var. Bunlar da üç yüz seksen gram. Fiyatları da yüz doksan beş liradan yüz yetmiş iki liraya indi. Ve şöyle dilimli dana macar salamlar. altmış gramlık fiyatları yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş liraya indi. Peynirlerdeki indirimlere bakalım. Mis markasının labne peynirleri. iki yüz gram ve fiyatı kırk iki lira doksan kuruştan otuz beş liraya indi. Burada da yarım yağlı beyaz peynirler var. altı yüz elli gram fiyatı da yüz elli üç liradan yüz yirmi dokuz liraya indi. Ve Mis markasının yedi yüz gramlık tam yağlı kaşar peynirleri. Fiyatları da yüz doksan beş liraya indi. Ülker Çoko kremlerde indirime girmiş. Şuna bakalım hemen. Bu dört yüz gramlık olanı. Fiyatı doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya indi. Bir de şöyle var. Bu da üç yüz elli gram. Bunun fiyatı ise yüz yirmi iki liradan doksan dokuz liraya indi. Ve şok marketlere Doğuş markasının şöyle bir çayı geldi. Karadeniz çay ve bir kilogram. Fiyatları ise üç yüz altmış üç liradan iki yüz yetmiş beş liraya indi. Burada da Bizim Vatan markasının acı biber turşuları var. iki yüz gramlık cam kavanozlarda fiyatları da kırk beş liradan otuz dokuz lira doksan kuruşa indi. Ve Süperfresh markasının üçlü paket mısır konserveleri. Her biri iki yüz gram. Fiyatı da yetmiş yedi liradan elli dokuz lira doksan kuruşa indi. Eti Cici Bebe markasının şekersiz ekmekleri. yüz yirmi beş gram fiyatları da elli iki lira elli kuruştan kırk dört lira doksan kuruşa indi. Dalim markasının bebek ürünleri de indirimde. Burada yedi yüz gramlık bebek şampuanı var. Fiyatı da yüz yirmi dokuz liraya indi. Bebek kolonyaları da indirimde, fiyatları ise yetmiş dokuz liraya indi. Kotex markasının hijyenik ürünleri de şok marketlerde indirimde. Bu gördüğünüz ürünün fiyatı altmış dokuz liraya indi. Diğer çeşitlerine bakalım. Bu gördüğünüz altılı ise kırk bir liraya indi. Bir de şöyle var. Bunun fiyatı da yine kırk bir lira. Ve Garnier markasının makyaj temizleme suları. Fiyatları da iki yüz seksen beş liradan yüz yetmiş liraya indi.
Neutrogena markasının yüz temizleme köpükleri. Bunların fiyatı ise yüz kırk dokuz liradan yetmiş dört lira doksan kuruşa indi. Ve Nivea markasının sprey deodorantları. Fiyatları da doksan liraya indi. Bakım ürünlerinden devam ediyoruz. Burada Morphos markasının saç spreyleri var. Fiyatları da gördüğünüz gibi yüz on dokuz liraya indi. Ve Hobby markasının saç jöleleri. Fiyatı da yüz kırk yedi liradan seksen beş liraya indi. Burada da Gliss markasının sıvı saç kremleri var. Bunların fiyatı ise iki yüz yirmi beş liradan yüz otuz beş liraya indi. Şimdi sizlere şok marketlerden elli lira üzeri alışveriş yaptığınız zaman indirime giren birkaç ürünü göstermek istiyorum. Bakın Sleepy markasının şöyle yeni bir yüzey temizlik havlusu gelmiş. Yüzlü paket ve bu dağ esintisi kokuluymuş. Şöyle çeşitleri de var. Bu uzun zamandır vardı. Diğeri yeni olduğu için göstermek istedim bunu. Fiyatları da altmış liraya düşüyor. Bir de Bingo markasının var. Bunlar da doksan altılı. Bunların fiyatı da altmış liraya düşüyor. Bu tarafta da Solo markasının var. Bu da yüzlü paket yine. Bunun fiyatı da altmış liraya düşüyor. Sizler hangi markayı kullanıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hangilerini deneyimlediniz? Diğer arkadaşlar da öğrenmiş olur. Ve bir de kasa arkasında Selpak markasının altılı havlu kağıtları da indirime giriyor. üç katlı fiyatı da doksan dokuz liradan yetmiş beş liraya düşüyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.